Hepinize merhaba. Bugün sizlere süperkompansasyondan bahsetmek istiyorum. Bu konu özellikle 3. ve üzeri kademe badminton antrenörlerini ilgilendirmektedir. Yoğun ve yorucu yüklenmelerle kas ve karaciğer glikojen depolarının tüketilmesi, ardından dinlenme evresine geçilmesi ve dinlenme evresinin sonunda kas ve karaciğer glikojen depolarının önceki seviyelerden daha yüksek olmasına süperkompansasyon denir. Süperkompansasyonda yorgunluk en önemli uyarandır. Yüklenme ve yorgunluk ilişkisi süperkompansasyonu oluşturur. Yandaki şekilde 4 haftalık bir süperkompansasyon yaratmak için yapılan antrenman metodunu görmektesiniz. Süperkompansasyonun haftalık, aylık ve belirli periyodik süreçler içerisinde dikkate alınması gereklidir. Özellikle süperkompansasyonun maç döneminin hemen önceki dönemine denk getirilmesi sporcunun performansını arttırabilir. Yapılan çalışmalarda süperkompansasyonun karbonhidrat yüklenmesiyle ilişkili olduğu düşünülmektedir. Öte yandan yorucu antrenmanlarla boşaltılan glikojen depoları iyi bir dinlenme olmazsa sporcunun performansına negatif etki yapabilir.
Oh, great defense. That is very important. Hassan comes up.